Merhaba.
Sarışınlık ne böyle ya?
Ama sen donuk çıktın Beyza ya.
Efendim?
Çok donuksun çok.
Dolgu ne diyorum? Sarışınlık marışınlık bu ne böyle?
Evet.
Mumya gibisin ya.
Ne alaka ya?
Donuk böyle sıfat yok.
Yakup niye kıskanıyorsun güzel bir bayan?
Doğalım kardeşim,
Gülmüyor.
Evet, neden kıskanıyorsun?
doğallıktan yanayız biz.
Beyza'cığım merhabalar.
Doğallıktan yanayız biz.
Merhaba.
Doğallıktan yana.
Nasılsın? Nereden?
İstanbul, İzmir sen.
Dolgu da yaptırmışsın.
Ben de İstanbul, İzmir. Neresinden?
Dolgu da yaptırmışsın.
Ben de her yerdeyim.
Mahmut Bey biliyor musun?
Hı hı.
Biliyorum. Beyza'cığım yukarıdaki Yakup'un biraz eşcinsel, cinsel tercihleri farklı, ona çok ciddiye alma, olur mu?
Ben doğal seviyorum Güven kardeş.
Ben onu almıyorum zaten.
Senin gibi erkek sevemem. Kıskanma. Delikanlı adam değilsin diye kıskanma kardeşim.
Ya kardeşim bir dakika, siz bu kadını niye şu an götünü kaldırıyorsunuz anlamadım.
E onu diyorum yani Beyza hiç güzel tarafı yok. Bana iyi gelmedi.
Ne oluyor kardeşim? Güven. Guard olmaya başladın ha bu aralar Güven. Harbi guard oldun yani.
Güven herkese yürüyor. Herkese yürüyor.
O zaman şöyle yapalım. Beyza'cığım sen
Yoklukta mısın birader?
Öyle
Yoklukta mısın
dürüst bir kadına
öyle öyle.
birader?
benziyorsun.
Yürüyor. Çok yürüyor.
Evet.
Beyza tercih etsen böyle görsel olarak
Eyvallah.
Kanka ben seçmem ya bu kadın.
Avrupa'yı ya çok böyle
Beni sakın
Ben
standartların üzerinde biri desen hangimiz için bunu
koyma kanka.
yani inanır mısın Beyza dese ki yarın geliyorum Yakup.
söylersin?
Kanka beni koyma sakın, ben bu kadına bakmam.
Gelmem.
Beyza hangimizi
Ben bu kadına bakmam.
Ben sana bakar mıyım?
dersin?
Sen bunu bir kendine bir sordun mu?
Ben sana bakmam kanka.
Yani Beyza
Ben
Sana sadece
desen ki bana
sana bakar mıyım?
100 TL
yarın geliyorum desen
E bir
veririm ağzına.
Beyza sen kararını söyle.
kendine bak bir, bir de bana bak.
Hadi
Beyza.
Zaten Yakup'un burnundan yüzü gözükmüyor.
OnlyFans aç kanka hadi.
Yakup baba herkese gitmez.
OnlyFans aç kanka hadi.
Yani o gözlüğünü bir kaldır, tamam mı? O koca burnunu bir git doktora yaptır.
Yakup baba herkese gitmez. Yapmacık kıza gitmez. Onu söyleyeyim.
Ondan sonra gel konuş kardeşim.
Her yerine estetik senin Beyza ne konuşuyorsun?
Beyza benimle ilgili ne düşünüyorsun?
Gitmiş burnunu kaldırmış böyle.
Sen gayet güzelsin.
Bir de burnunu havaya kaldırıyor. Oh, bu ne ya? Sıfata bak.
Ya bak Güven, bu şarkıyı bir daha açarsan harbi kanka.
Senin burnun düşmüş böyle bir kaldır sen de.
Senin gibi kaldıramam ben. Benim başka yer kalkıyor Beyza.
Beyza'cığım beni seçiyorsun değil mi canım? Doğru duydum.
Evet, sen.
Çok teşekkür ederim.
Bunların ikisi leş yani çöp.
Aa,
Kanka sana sadece saksı veririm gönderirim sonra kapıyı çeker git derim buradan.
Kes lan sesini. İkinizi de
paketi veririz
Saksı veririm kanka
susturdum.
bırakırız Beyza.
ağzına. Ağzına veririm çık git lan buradan derim. Daha seni aramam bile kanka yani haber.
Baksana burnu estetik, ağzı dolgu.
Anca böyle susarlar işte bak burnu böyle.
Aynen kanka.
Tamam mı?
Senin de böyle kalkık. Bu ne?
Beyza o Yakup eş cinsel olduğu için onun için kusura bakma.
Benimkine benziyor. Kalkmış haline benziyor.
O zaten kadınlardan hoşlanmıyor.
Ben estetik sevemem Güven.
Erkeklerden hoşlanıyor. Onu ciddiye alma ya.
Öyle öyle öyle. Sen öyle san.
Kanka bir şey diyeceğim. Ciddi bir susun bir amınıza koyarım. Şuna bir yürümeyin. Yani bu kız finansal köleyle geçinen
Tişörtüm.
Tamam birazdan.
bir kız.
Doğru.
Abla hadi.
Tamam.
Bak müşterin geldi hadi aşağı git hadi içeri git içeri git.
Beyza, o tişörtü yeni aldı ya. Kıymetli annem o.
Evet fark ettim sevgilisi aldı ya bir değerli yani böyle aşırı bir değerli.
Evet abla.
Dedikodu dersin.
Bak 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 gelmiş kapıyı çalıyorlar müşterin geldi hadi
Hediye.
Tamam sabah alırsın anne.
git.
Anne hayır sabah.
Ben de öyle diyorum anne.
Beyza anne diyorlar lan kıza. Beyza kaç yaşındasın sen?
Ben mi 22 yaşındayım?
Anne sana mı diyorlar onlar?
Anne ne alaka?
Kim?
Biri anne diyor.
Hayır. Kardeşimle konuşuyorum.
Anne niye diyor? Gülüyor.
Evet Beyza anne.
Ha ona anne diyor. Annesine anne diyor. Tamam.
Bak. Ya biraz kafayı çalıştırın kafayı ya.
Neyse kanka ya. Hadi Beyza'cığım var mı isteğin?
Efendim Rana.
Hadi abla.
Rana birazdan.
Sabah çek ya lütfen.
Ranacığım birazdan ablam.
Ya anne bak en nefret ettiğim şeyi yapıyor şu an.
Bu müziği kim açıyor amına koyayım ya?
Biliyor.
Bende yok.
Müziği kim açıyor dayı?
Yakup kapat Yakup.
Müziği kim açıyor?
Beyza işte Beyza.
Yakup sen buradan çık Allah aşkına, o burnunu bir yaptır
Kapat lan müziği.
Beyza boş yapma ya.
Allah aşkına. Bak doktorumun
Müziği
Hadi sen
numarasını vereyim
kapat müziği.
müşterine git müşterine.
sana. Ben ödeyeyim, git yaptır lütfen. Lütfen yaptır.
Müşterine git Beyza. Senin gibi yapmacık olamam ben.
Beyza.
Küfür ediyor herhalde de.
Müziği
Yapma güzel.
Ama seni duymuyorum Yakup çünkü sesin kapalı.
kapatır mısın? Ananı siktim ya.
Yakup herkes seni linçliyor.
Ah, çok,
Ananı sikeceğim şimdi, bekle dur.
Bana laf atacağına kendine baksın bir. Allah aşkına.
çok üzüldüm Beyza.
Güven bir çıksana dayı.
Elimden tut.
Yani bahçeden çıkmış maymun gibi yani, anladın mı?
Lan Beyza senin ne güzelliğin var lan.
Git bir sakal tıraşı falan ol.
Beyza'cığım sen çık.
Donuk mumya Beyza.
Burada şu an kötü şeyler oluyor.
Ne anladın?
Beyza sen çık Beyza.
<laughs> Bence de. <laughs>
Beyza'cığım sen, ben seni ekledim Beyza'm sen çık.
Ne kolumun güveni, amına kolum lubunya sen.
Ve Yakup'a maymun dedi.
Ne kolum lubunya sen ha?
Ah, bu ne?
Lubunya güven sen ha? Amına kolum güven.
Lan Güven maymun mu gülüyorsun lan? He? Tripsiz.
<laughs> Lan sana niye maymun diyor oğlum bu karılar?
Lan sen geldin ondan.
Hoşuna gidiyor mu Güven? Hoşuna gidiyor mu Güven?
He. Bir basacağım güvene ben.
Can sen öyle mi seviyorsun?
Bir basacağım var ya. Aklı çıkacak yerinden. Güveni bir basalım.
Koyacağım ya.
Güven bana konum ver.
Oğlum
Seni adam edeceğim ben.
sen bir şey soracağım sana. Sen görmedin mi hiç?
Çok.
Görmedin mi sen? Onun varlığından haberin yok mu?
Yokluk, yoklukta güven.
Çok.
Et görmedin mi?
Senin yine görüntün gitti bak görüntün.
Görmedi, görmedi.
Can görüntün gitti.
Ah, hala başlıyor.
İşte yine amına koyacağım, görüntüsüne de sokacağım şimdi.
Yine görüntün gitti. Bak bak ya bu TikTok'ta bugün sorun var. Bak.
Güven kardeşim bana konumunu ver.
Kanka ben bugün ban yiyeceğim herhalde ya.
Bak bak bana bak bana.
Hı hı. Bana konumunu ver Güven kardeşim. Sana basmaya geleceğim. Delikanlı adam olacaksın sen.
Oğlum ben erkekçi değilim lan.